Nisan aylarında ve Mart sonundan itibaren evet normal ama bu kez oldukça yoğun bir şekilde geldi çöl tozu. Hatta salı günü falan Libya'da dahi uçaklar rötarlı yaptı. Daha sonra uçaklar kaldırılmadı. O kadar muhteşem bir çöl tozu oluştu. Şimdi çöl tozu deyince, herkes çöl deyince bir ürpeririz biz ama hayır, çöller öyle ürperecek şeyler değil. Tam tersi, yaşamın olmazsa olmazlarıdır. Dünyanın her zaman için %25'lik bir kısmı, en az %25'lik bir kısmı çöl olmak zorundadır. Çünkü doğanın gübresi bizim çöl dediğimiz ve çöl tozu olarak adlandırdığımız ve yılda yaklaşık rüzgarlarla 2 milyar ton gibi bir devasa bir çöl tozunun bütün doğayı gübrelemesi sonucunda işte gördüğünüz bu yeşillikler olur. Eğer çöl tozu yoksa bu yeşillikler de olmaz, yani yoktur zaten. Aynı şekilde denizde balıklar için çok çok önemlidir bu. Çünkü çöl tozu dediğimiz zaman içinde her türlü nütrient, yani besleyici element olan, amino asitlere kadar her şey olan, yani yaşamın ta kendisidir çöl tozu. Yani çöl tozu olmadan yağmur da yağmaz. O kadar enteresan bir şeydir. Ve her yıl yaklaşık olarak dediğim gibi 2 milyar ton gibi bir çöl tozları kalkar ve bütün doğayı gübreler. Ama Mart sonunda ve Nisan başında olayın bir başka boyutu vardır. Çünkü Nisan sonunda çöl tozları, yani lodos artmaya başladıktan sonra daha fazla çöl tozu gelmeye başlar ve havanın da ısınmasıyla birlikte bir anda doğa uyanır ve muhteşem bir şekilde uyanır. Her bir çam ağacından yaklaşık 12,5 milyar polen üretir her bir tek çam ağacı. İşte bu çöl tozlarının marifettir sıcakla beraber. Ve tabii arkadan yaklaşık olarak bir 20 gün kadar bahar alerjisi sorunu olanlara ciddi etkiler bu hava. Astım hastalar çok ciddi etkiler bu olay. Ve ayrıca böyle işte kuru öksürüktü, gözlerin yaşarmasıydı, bir sürü semptom da gelir. Yorgunluktu, halsizlikti, her şeyi yapar. Ama dediğim gibi bu Mart sonu, Nisan'ın ilk 2 haftası, 3 haftası bayağı bir etkilidir zaten. Ne yapılması gerekiyor? Yani doğa için muhteşem ötesi bir olay ama bizim için biraz zararlı, ama ben onu zararlı demiyorum. Onun şeyini, önlemini almak kolay. Partikül tutucu maske, yani normal maske değil, partikül tutucu maske takarsa bu astım hastaları ya da bahar alerjisine sahip olan kişiler bunu en hafif bir şekilde atlatacaktır ve herhangi bir sorun da yaşamayacaklardır. Ama dediğim gibi bir yandan doğa için olağanüstü bir şey, olay olmazsa olmaz. Yani doğada olmazsa olmaz. Çöller yoksa doğada yaşam yoktur. Bütün dünya yemyeşil olsun. Hayır, öyle bir opsiyon mümkün değil. En az %25'i %30 gibi aradaki şeyler mutlaka çöl olmak zorunda ki bütün doğa gübrelensin.